Hadi birlikte Acente portaline hızlı bir bakış yapalım. Şimdi bir tanımlı bir kullanıcı koduyla sisteme giriş yapıyorum. Bu ekranı bir miktar açıklamak isteyeceğim. Çünkü Acente portaline girişler hem parola hem de bir doğrulama koduyla birlikte yapılıyor. Dolayısıyla parolanızı yazdıktan sonra telefonunuza gelen 6 haneli doğrulama kodunu girmeniz ve bu şekilde giriş yapmanız bekleniyor. Ben de daha önce belirlediğim parolamı yazıyorum ve telefonuma gelen doğrulama koduyla devam et dediğimde, evet, şu anda beni ilk ekranda bir takım metrikler ve duyuru ve bilgi bankasında sıralanmış bir takım başlıklar beni karşıladı. Burası ilk login yaptığımda, giriş yaptığımda karşıma gelen ilk ekran, ana sayfa. Üst tarafta şu gördüğünüz ikon menüleri dar ve geniş kullanmam için bana yardımcı olacak. İsterseniz dar ve daha geniş bir ekranda ya da menülerin yazılı açıklamalarıyla birlikte geniş bir şekilde tercih ederek kullanabilirsiniz. Sağ üst tarafta kendi profilinize ait bilgilere ulaşıyorsunuz ve orayı tıkladığınızda da şifrenizi yenilemek için kullanacağınız ekranla uygulamadan güvenli bir şekilde çıkış yapmanız gerektiren menü adımına kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdi ana sayfayla ilgili kısa bir bilgi vermek gerekirse, gördüğünüz üzere BES ve hayat branşına ait bir takım finansal metrikler burada gösteriliyor. İşte aktif ve yaşayan sözleşme ve poliçe adetleri ve toplam fon büyüklükleri aslında bunlar. İşte toplam sözleşme adedi, toplam katkı payı veya poliçe adedi gibi bilgilere buradan bir bakışta erişmek mümkün. Sağ üst taraftaki duyurular sizin acentenizle sigorta şirketiniz arasında paylaşılmış bir takım duyurular ve iletişim yerleri, noktaları aslında. Yine Bilgi Bankası da duyurulardan biraz daha kalabalıkça bilgilerin paylaşıldığı bir alan. Şimdi ana sayfanın hemen altında BES ve onun altında hayat olmak üzere ve yardım olmak üzere bir takım menülere ulaşmak mümkün. BES menüsünden adından da anlaşılacağı gibi bütün BES sözleşmeleriyle ilgili işlemleri yapacağımız sorgulama, filtreleme, güncelleme, detay bazı bilgilere ulaşacağımız ekranları bu menü altında yürütüyor olacağız. Hayatla ilgili, hayat branşına ait bütün bilgileri de yine hayat menüsü altındaki bu ekrandan yürütüyor ve işletiyor olacağız. İşte sorgulamalarımız, detay bilgilerimiz, bir takım Detay, poliçe sahibiyle ilgili işlemleri, Excel'e aktarma gibi işlemleri yine buradan yapıyor olacağız. Yardım menüsü ise size kolayca bazı şeyleri yapmak için hazırlanmış rehber videolar. Burada bazı keywordleri ya da anahtar kelimeleri yazarak, mesela şifre diyerek içinde şifre geçen videoları, işte şifre yenileme, ilk şifre oluşturma, parola unuttum gibi videoları kolayca ulaşmanızı sağlıyor olacak. Hızlı bir bakış ve dSales Acente Portali aslında bu kadar.